Özgüvenli bir birey olmak istiyorsanız yapacağınız ikinci temel etkili yöntem arkadaşlar iç konuşmalarınızı olumlu noktaya taşımaktır. Daha önce bir video daha yapmıştım bununla ilgili. Eğer kendi içinizdeki kendi kendine konuşmanızın olumlu ve olumsuz noktalar arasındaki dengeyi kaybederseniz, olumsuz konuşmalarınız artarsa, olumlu konuşmalarınız azalırsa bu sizin özgüveninizi zedeleyecektir. O yüzden eğer kendinize güvenmek istiyorsanız, özgüvenli bir birey olmak istiyorsanız iç konuşmalarınızı olumlu hale getirmelisiniz. Yani herhangi bir olay başınıza geldiğinde, herhangi bir durum ortaya çıktığında bunun sizinle ilgili, kendinizle ilgili yaptığınız, kendi kendinize konuştuğunuzdaki değerlendirmelerde olayların olumlu noktalarını değerlendirmeli, olumlu noktalarını almalı ve kendinize bu olumlu noktalardan pay çıkararak iç konuşmalarınızı pozitif yönde desteklemelisiniz. Kendinizi pozitif yönde desteklemelisiniz ki sürekli zihninize olumlu ve artı mesajlar verebilin. Şunu unutmayın. İç konuşmalar evet dışarıdan duyulmuyor fakat sizin zihninize giden olumlu ya da olumsuz mesajların kaynağı iç konuşmalarınızdır. Kendinizi motive etmek ya da kendinizi tamamen eleştirerek motivasyonunuzu düşürmek bu iç konuşmalarınızla mümkündür. Bu noktada işte pozitif iç konuşmalar sizin motivasyonunuzu yükseltecek, var olan durum içerisinde daha iyi bir değerlendirme yapmanızı sağlayacak ve bu yöntemle kendinize olan güveninizi destekleyecektir.